Aslında dün gece sağanaklarda 39 knot'ı falan görmüştük. Bugün sabah da biraz sert devam etti rüzgara. Dün gece devam etti yaklaşık olarak 30 knot civarında. 28-30 knot gibi. Bugün sabah da işte 22, 23, 25 knotlar arasında rüzgar devam ediyor. Ama yani o 28, 29, 30 knotlarda devam etse de keyfimiz yerinde, bir sıkıntımız yok. Zaten marinadayız. Tam iskelemizden alıyoruz kuzey rüzgarını. Neşemiz yerinde. Tabii bu neşemize neyle devam ediyoruz? Onu gösterelim. Evet. Evet, neşemiz devam ediyor. Sabah keyfimiz tabii ki taze demlenmiş ocaküstü karamel aromalarıyla bir kahve. Evet. Oh, şu anda böyle keyifle geliyor kokuları. Buyurun afiyetle hep beraber içelim.
Evet, genelde 25 knotlarda devam eden rüzgar sağanaklarda ara ara 30 knotları falan buluyor. Ama daha önce söylediğim gibi dün gece 39 knot'ı sağanaklarda gördük. Şimdilik gayet güzel gidiyor. Kahve keyfine devam. Evet, biraz daha yükseliyor gibi geldi rüzgar bana. O yüzden çekeyim istedim. Biraz önce 34'ü gördük en son, biliyorsunuz. Bir ara ben telefonu kapattığımda 35 oldu. Şöyle bir de limanın içerisini göstermeye çalışayım. Gerçi çok belli olmuyor köpükler. Efendim, gezginin havuzluğu şu şekilde kapalı. Gördüğünüz gibi kapalı. Dolayısıyla da yani kışın da rahat rahat gezginin havuzluğunda oturabiliyoruz. Tam bir kış odası gibi. Fakat her tarafını şeffaf yaptırmadım. Onun da sebebi yani kışın akşamları da otururken çok fazla içerileri görünmesin diye. Evet. Dün geceki sağanaklarda 39 knot civarı esen sağanak bindirmelerinde şurada gördüğünüz gibi beyaz halatımız zedelendi. Kurt ağzında sürtmeleri sebebiyle. Onun yerini değiştirdik. Oraya bir geçici bir düğüm attık sağlamlasın hava geçinceye kadar diye. Ondan sonra hava geçtikten sonra halatımızı değiştireceğiz. Tabi bu arada şurada kurt ağzını da ben öbür halatın sürtünmesini engellemek için bir bez geçirdim şimdi. İkinci halatı zedelemesin diye. Şurada gördüğünüz gibi sürtünmeden kaynaklanan sebepten dolayı kurt ağzı da oynayınca cıvatasını yavaş yavaş bakın yerinden sökmeye başlamış.
Tabii şu anda üzerinde yük var. O yükü de boşaltmak istemiyorum. Başka yere vermek istemiyorum. Dolayısıyla kurt ağzını şimdilik tek bir halat geçirdik ve bezle de sardık. O halatı da zedelemesin bir önceki halat gibi. Sonra hava kaldığında komple sökeceğiz. Altından şöyle, şimdi bez olduğu için gösteremiyorum. Ha yok. Şöyle gösterebildim. Bakın. Alttan da zaten şuradan da bel vermiş durumda kurt ağzı. Onu bir düzelteceğiz önce. Ondan sonra tekrar yerine. Havalar sert olunca tabii buna benzer sıkıntılar yaşayabiliyorsunuz. Aslında bu sıkıntıları zamanında görebildiğiniz zaman, yani takip ettiğinizde, önlemini de erken aldığınızda sizi uzun sürede öyle rahatsız edecek bir konuma sokmuyor. Çünkü problem küçükken önlemini, tedbirini aldığınızda zaten büyümesini engellediğiniz için keyfinizi bozmuyor. Keyfimizi bozmuyor. Kahvemiz de demlendi. Ben salona kahve içmeye. Görüşmek üzere.